Şimdi bana bir liste verdin abi. sekiz tane, dokuz tane türkü var.
E var.
Ya hadi bak bir de diyor ki ne konuşacağız biz bir saat?
Seni niye çağırdık oğlum biz buraya?
Hadi, hadi bir reklama çıkacağız. Baksana bir saat, bir saat geçti bile ya.
Çal söyle diye çağırdık.
Hadi bir tane bir tane türkü Oktay'la.
Hadi bir tane, bir tane türkü ne söyleyeceksin?
Niye ben ne ya sen?
Evet sen de söyle beraber beraber.
Ya bu beni...
Bak yoksa ben de eşlik ederim.
Ya ben e,
Sen hayır yok ya sen söyleme ben söylerim Cengiz.
Bak ben de eşlik ederim. <laughs> Görürsün.
Cengiz Cengiz şunu söyleyeyim tabii. Bizim <coughs> oyunculuk alanda yani tabii tü, Oktay türkülere gönül vermiş bir insan. Zaten bir tarafı Malatya, bir taraf Elazığ olunca Elazığ ve Malatya zaten e, Malatya, Arguvan, Elazığ, yukarısı da yukarıda Erzincan, Eğin, birazcık da üçgenin sol tarafı da Sivas Divriği.
Evet.
Bu bölge inanılmaz zengindir. Aslında ülkenin en büyük zenginliği ozanlar, türküler o üçgende gelişmiş.
Hmm. Oralar. Evet.
Şimdi Malatya, Elazığ. O yüzden türkülere gönül vermiş ve gerçekten bakma sen çok güzel türkü söylüyor.
Söylüyor, çok güzel söylüyor.
Yani inanılmaz türkü söylüyor.
Yok ya ben ama ya yok ben amatör olarak seviyorum.
Yok, oyuncular, oyuncular, oyuncular içinde Oktay, Olgun Şimşek de söyler.
Olgun da
Olgun da kulakları çınlasın.
Olgun profesyonel canım.
O da o da çok güzel söyler ama çok fazla yok oyuncuların içinde türkü söyleyen ya da öne çıkan.
Evet.
Türkü başka bir, bir şey.
Doğru.
Hani yaşanmışlık var. Şimdi bana öyle şeyler atıyor ki bazen, bazen Oktay. Ya be, benim bilmediğim türkülerle karşılaşıyorum. Yani ben üç dört bin tane türkü biliyorum ezbere ama.
E demin göster kuliste şahit oldum ben bir tanesi.
Ya işte mesela şahit oldum bir tane.
Bunu söyleyelim mi dedi. Yavuz dur ya bu hangisiydi falan diye <laughs> Oktay'a soruyordu yani. Evet dinliyoruz. Ee, Oktay senden de dinliyoruz.
Peki hadi bir çok dinlenen dinlenen e, türkülerden birisini benim
Ne söyleyecek bilmiyorum ki. Ne söyleyeceksin?
Evet harikasın.
ya şu e, Kara, Kara Tren ve Sarı Gelin'den sonra çok dinlenen türkülerinden biri. Ben bunu e, Erzurum'da altmış bin kişiyle, Diyarbakır'da elli bin kişiyle okudum. Hep birazdan. Bir satırına başlıyorum. İlk satıra bütün bir kitle okuyor.
Değil mi?
Ne bu?
Güzel bir türküdür.
Saçlarını taramışsın. Ha, ben bunu çok bilmiyorum.
Saçları.
Saçlarını taramışsın, sarı renge boyamışsın. Saçlarını taramışsın, sarı renge boyamışsın. Haberin var mıydı benden, beni bana dolamışsın.
Haberin var mıydı benden, beni Bana dolamışsın.
Keşke seni görmeseydim, gönül verip sevmeseydim.
Keşke seni görmeseydim, görüp gönül vermeseydim. Lal olsaydı ağzım dilim, keşke seni sevmeseydim. Lal olsaydı ağzım dilim, keşke seni sevmeseydim.
Yar o saçlar taranır mı, sarı renge boyanır mı? Kız o saçlar taranır mı, sarı renge boyanır mı? Gidip de ya dele vardın, buna yürek dayanır mı? Gidip de ya dele vardın, buna yürek dayanır mı? Keşke seni görmeseydim, gönül verip sevmeseydim. Keşke seni görmeseydim, gönül verip sevmeseydim. Lal olaydı ağzım dilim, keşke çirkin demeseydim. Lal olaydı ağzım dilim, keşke seni demeseydim.
Bravo.
Eyvallah.
Nefis. Nefis. Vallahi tebrikler. Ve e, Oktay da e, gayet güzel söylüyor işte gördüğüm gibi.
Aralarda işte öyle vokal yapıyorum ona ben.
Yani, yani nefis abi.
Yok yok, çok güzel söyler.
Konser verdik biz beraber, biliyor musun?
Çok çok özel konserlerimiz senfoni orkestrası önünde, bak doksan kişilik senfoni
Vallahi mı?
Bendeki cesarete bak.
orkestrası önünde
Bak.
Bak bak bendeki cesarete bak bak.
gerçekten herkes herkes okuyamaz. Bir tane pasaj, bir tane pasaj, bir tane ölçü kaçırsa senfoni orkestrası önündeki notayı çaldığı için böyle kalır. Profesyonel bir solist gibi çıktı. Aşık Veysel e, anma konserinde çıktı abi, doksan kişilik senfoni orkestrasında Türkü söyledi abi adam. Bir tane pasaj, bir tane ölçü kaçırmadan.
Cesarete bak ya. Vay be.
Aynen.
Ama gel bir de bana sor.
<laughs> Oradaki halim. <laughs> Oradaki halim.
Gel bir de bana sor.
<laughs>
Çok zor iş arkadaş. Gerçekten çok zor. Hep söylüyorum. Diyorum ki şarkı söylemek çok acayip bir şey.
Oyunculuktan daha mı zor?
Kesinlikle zor. Ya bana zor geliyor bilmiyorum
Yapma ya. He.
Bence daha keyifli.
yani. Ama çok acayip bir şey.
Daha mı keyifli?
Şimdi çok enteresan bir şey. Bak ya sete gittiğinde bir konsantre olma süren var, kendini hazırlama süren var, bir organizasyon süren var, kendini hazırlıyorsun ve işte neyse sonuçta kameralar motor dendiğinde işini yapmaya başlıyorsun. Olmadı bir duruyorsun, bir daha çekiliyorsun. Tamam, biraz tiyatro bunun dışında. Tiyatroda aslında konsantre olup o gün çıkıp yaptığım bir performans ama şimdi şarkıcılarda şöyle enteresan bir şey var. Yavuz ya şunu söylesene deyince hangi duygu içinde olursa olsun birden sıyrılıp söylemeye başlıyor kardeşim.
Değil mi şeyde?
Şarkıcılar böyle. Yani onun, onların bir düğmesi var. Basınca söylüyorlar.
Ee, onun avantajı şu ama Oktay bazen onun sistemini de ediyor bazen.
Doğru.
Senin gibi enstrüman çalsam diyor, işte bilmem kaç milyon dolar borcum olsun diyor.
He.
O benim enstrüman çalmamdan kaynaklı o hız, o hız ondan dolayı.
He.
Ama çok da güzel bağlama çalıyor Yavuz tabii.
Enstrüman
Yani Yavuz'un bana göre birinci işi aslında bağlama.
Evet Yavuz tabii ki. Bence de. Yani sesi o kadar iyi değil de.
Fena değil çocuk. Yok yok. İ, idare eder.
Yok yani işin şakası yani gerçekten e, çok iyi bir bağlama virtüözü.
Şimdi bunu birkaç kere birkaç kere daha söyledim. Burada da tekrarlamakta fayda var. Ee, ben meseleyi şöyle anlatıyorum. Şimdi Yavuz'un ilk çıktığı seneleri hatırlayın.
Hı hı.
Kara trenle mi çıkmıştın?
yok. Turnalar.
Turnalarla çıkmıştın daha sonra. Evet galiba.
doksanlı yıllar.
Evet.
doksan üç doksan dört.
Şimdi o, biz o güne kadar türkü deyince, hani ben kendi adıma değil ama genel itibariyle türkü deyince insanlar türkü formatını bağıran, çağıran, yani en tizlere çıkan insanları iyi türkücüler olarak adlandırıyorlardı.
Hı hı.
Yani o başka bir bir şeye evrilmişti o türkücülük meselesi. Fakat Yavuz o dönem çıkıp öyle bir tarz oluşturdu ki türküyle ilgili.
Hı.
Öyle yumuşak ve öyle enteresan e, düz bir yerden geldi ki insanlar hemen kafasını çevirdi. Bir dakika ya, bu ne ya diye. Ve şu duyguyu uyandırdı. Kendi adıma ben de şu duyguyu uyandırdı. Ben de söyleyebilirim.
Evet, o,
Öyle.
Bu çok değerli bir şey.
bu çok ilginç, çok ilginç bir tespit yapıyor Oktay.
He.
Bu çok değerli bir şey, anladın mı? Ulan ben de söyleyebilirim. Ne kadar doğru bir yerden söylüyor. Aslında bağırmak, çağırmak değil türkü.
Hı hı.
Tiz yerlere çıkmak, şov yapmak değil türkü.
Türküyle yakınlaştırdı yani şeyi.
Evet, herkes aslında çok kulağımızda olduğu halde türkü böyle de söylenebilir, böyle de yorumlanabilir duygusunu yarattı.
Hı.
O çok değerli bir şeydi o dönem.
Evet. Doğru.
Tabii e, Ne katabilirim? Oktay'ın söyledi. Çok teşekkür ederim. Tabii öne, önemli. Bu, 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 bunu bir yani ben şimdi tabii o, o döneme kadar e, çok emek verdim. Yani doğal olarak biliyorsun bir ozanın çocuğuyum. yedi yaşından beri bir e, evde müzik var, saz var.
Evet, evet, evet.
E, çok da iş yaptım ama hep müziğe geri döndüm. Çok inat ettim müzikte. Ben günde sekiz saat, on saat bağlama çaldığım günlerim benim çoktur. Yani dört beş saat, dört beş yıl.
Hangisinden daha fazla keyif alıyorsun peki? Mesela oyunculuk da ya, müzik mi?
E, müzik, e, müzik tabii ki. Yani evet, çünkü enstrüman, enstrüman çalmak çok benim çok sığındığım bir şey.
Ben de mesela o...
Ben sadece bağlama çalmıyorum tabii.
He.
dört beş enstrümanı bir arada kullanabiliyorum.
Ne var? Gitar var. Başka.
Ut var, gitar var, piyano var biraz.
Hmm. He.
E, telli sazların hemen hemen tamamını çalabilirim kendimce, amatörce.
Tamam.
Öyle çok virtüöz değilim ama.
Evet.
E, orada şu var tabii şimdi, e, tespiti şu açıdan doğru. Şimdi ya pes seslerden söylüyordu türkücüler, la ve si tonundan, Arif abiler gibi, e, Musa Eroğlu'lar gibi, ya da bağıran sesler vardı, İbrahim abi gibi, işte e, çok önemli sesler var.
Hı hı. Ha. Hı hı.
Ama bazı türküler bağırarak söylenmesi gerekiyor üstad. Hani mesela o da benim ses aralığıma çok uygun değil.
Hı hı.
Hani bir hoyratı, bir ağıtı, ne, ne bileyim Mükerrem Kemertaş'tan Huma Kuşu'nu dinlediğin zaman işte benim aralığımdaki bir sesten değil de onu bağırarak okumak gerekiyor abi.
Evet. He.
Ya da İbrahim abinin söylediği bir herdemet mesela.
Bazı türküler içinde, bazı türküler içinde tabii.
Evet.
Hı.
Hani ben de kendi tonumdan söylerim ama e, bağırarak söylenmesi gereken türkülerde çok fazla var.
Ama ben e, Oktay yani e, oyunculuktan daha fazla haz oldu. Şimdi ikinizin, ikinizin de e, mesleğini yapmıyorum ama.
T Y T Türk YouTube hesabına abone olmayı ve bildirimleri açmayı, videolarımızı beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.